Merhaba, hormon bozuklukları kadın hastalıklarının temel sorunudur. Saç dökülmesinden tüylenmeye kadar adet sorunlarından hamile kalmayı engelleyen birçok problemin başlangıcı hormon bozukluğudur. Hayıt tohumu tüm kadın hastalıklarında olduğu gibi hormon bozukluğu tedavisini destekleyici olarak da tüm dünyada asırlardır kullanılan değerli bir bitkidir. İşte bu değerli bitkinin hazırlanması gayet kolay, başarı oranı son derece yüksek olan kür tarifi. Kaynamış olan bir çay bardağı klorsuz içme suyunun içerisine bir çay kaşığı yaklaşık olarak iki gram hayıt tohumu ilave etmelisiniz. Evet, bir çay kaşığı tohumu ekledikten sonra beş dakika kısık ateşte kapağı kapalı olarak kaynatıyoruz. Kaynama süresi tamamlandıktan sonra ocaktan alıp süzerek ılımaya bırakmalısınız. Günde bir kez olmak üzere akşam yemeğinden otuz dakika sonra aç karnına bir çay bardağı içmeli.